Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali ben. Bugün sizlerle beraber bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün sizlerle nasıl Minecraft'ta saklambaça girilir onu göstereceğim. Önceki videom gidiyor hala. Nasıl intro yapılır, çok kolay videom gidiyor. Bana like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İlk önce ben Minecraft'ımı silmiştim. Dosyamdan yükleyeyim. Sürümünü bilmiyorum. Ben yazdıydım da sürümü herhalde şey olmalı arkadaşlar. Neydi? Bir dakika. 16 0.16.5 olmalı. Evet, o olmalı. Ben sadece göstereceğim. Bir dakika, Minecraft yüklenebilirse. Ayarlar. Ya arkadaşlar ya. Sinir oldum ya böyle işte. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Allah. Minecraft'ta nasıl ayıracağım ben? Arkadaşlar ben o zaman bu aşağıdaki linke yazayım. Diğer videomda arkadaşlar size yorumuna şey yazmıştım. Neydi? Yani like atarsanız, abone olursanız Skyblock çekebilirim. Yine 6 artı 500 like gelirse belki Skyblock'un 5. bölümünde abimi çağırabilirim. Beraber Skyblock oynarız demiştim. Bunu da buradan duyurayım arkadaşlar. Ben aşağıda linke vereceğim şeyini. Neydi? Ha, ipini, ip adresini veririm. Portu yine aynı kalır. Arkadaşlar görüşürüz. Bye. Bye bye.